Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta 500 milyonluk Brainrot'la oyunu sıfırdan bitireceğiz. Gördüğünüz gibi kendime 500 milyonluk Harun adında yeni bir hesap açtım ve bu videoda burada gördüğünüz 500 milyonluk La Extinct Grande ile oyunu bitireceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Bunu Hamza adlı takipçim bu video için bizlere ödünç verdi ve bu videoda bu Brainrot'la birlikte oyunu sıfırdan ne kadar sürede bitirebileceğimize bakacağız. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Hemen hızlıca Sero'dan La Extinct Grande'yi alalım ve ilk Rebirth için para biriktirmeye başlayalım. Şimdi ilk Rebirth için gereken para zaten oldu. Gördüğünüz bakın direkt 3 milyar para oldu. Ama asıl olay ilk Rebirth değil. Gördüğünüz gibi bizlere şu an bir tane Trippi Troppi ve Gangster Footere lazım. Peki şimdi bazılarınız diyecektir, abi niye Gangster Footere istiyor da Tung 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 Sahur istemiyor? Çünkü oyundan Tung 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 Sahur kaldırıldı. Şöyle indekse de girdiğinizde bakın gördüğünüz gibi burada Tung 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 Sahur yok. Normalde nadir nadirinde Tung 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 Sahur vardı ve Tung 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 Sahur artık oyundan kaldırıldı. Bunun da sebebini birazdan sizlere açıklayacağım. Hatta bize gereken Rebirth Brainrot'ları da gelmiş. İlk Rebirth'ümüzde hızlıca atarız bunlarla birlikte. Hemen hızlıca Rebirth'ümüzü attık ve şimdi sizlere Tung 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 Sahur'un kaldırılma sebebini açıklayayım. Bildiğiniz üzere bu Brainrot'ların bir yapımcısı var. Yani bunu bir yapay zeka yaptırıyorlar ama sonuçta bir yapımcısı var. Videonun sahibi o videonun yapımcısı ve o videonun sahibi yani Tung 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 Sahur'un bulucusu Steal A Brainrot'un yapımcısıyla iletişime geçiyor ve diyor ki Tung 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 Sahur'un ben sizin oyununuzda izinsiz bulunmasını istemiyorum. Bunu lütfen kaldırır mısınız diyor. Büyük ihtimal biraz para da istemiştir ama büyük ihtimal Steal A Brainrot'un yapımcıları para vermek istememiştir. Bu yüzden Tung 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 Sahur oyundan kalktı ve Tung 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 Sahur bir daha gelmeyecek. Yani Tung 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 Sahur şu anda oyunun en nadir Brainrot'lardan biri olmuş olabilir. Çünkü çok az kişi de vardı ve şu anda Tung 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 Sahur'u yeniden alamıyorsunuz. Tung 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 Sahur da valla erken gitti. Huzur içinde yatsın Tung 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 Sahur. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir Bonekan balabı gelmiş, hemen hızlıca bunu alacağım. Zaten param tam yetiyor. Bir sonraki bir için bizden ne istiyordu bir dakika? Bır bır patam istiyordu bir de hemen şuradan Sero'dan Brainrot'u alalım abi. Nerede Like Sting Grande? Abi mükemmel bir şey ya. 500 milyon güç. Yani biz bu seriyi en son 450 milyonluk Garamond Madungdungdung'la yapmıştık ve şu an bu Brainrot bizim o Garamond Madungdung'dan daha iyi. Bak sen onun dediğin gibi Like Sting güzel, iyi, hoş, 500 milyon gücü var ama siz Garam Gurum'u görecektiniz abi. Garam Gurum'u biz aldığımız zaman Garam Gurum oyunun en iyi Brainrot'uydu. Hatta bak şu an ne hallere düşmüş. Baksana abi, Garam Gurum artık oyunun en iyi kaçıncı Brainrot'u? 1, 2, 3, 4. Brainrot olmuş. Biz o Brainrot'u aldığımızda Garam Gurum oyunun en iyi Brainrot'uydu ve 450 milyon gücü vardı. Ama maalesef Garam Gurum artık yok. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bize bir tane Bırbır Patapim lazım. Ortadan Bırbır Patapim gelmesini bekleyeceğiz. Şöyle zaten gereken Brainrot'lardan bazılarını görün bakın buraya koyduk. Trello Tralla, Odin Dundun, Şef Kadabra vesaire burada. Bir sonraki Rebirth'leri kolayca halledeceğiz diyecektim. Bırbır Patapim de geldi. Hemen abi ikinci Rebirth'te atalım hızlı bir şekilde. Zaten para sıkıntımız yok abi. Saniyede 3 milyar para kastırıyor. Yani ilk Rebirth'leri çok kolay atacağız. Hatta Sero'nun 8 tane Rebirth'ü var. Sero'yu da bu videoda büyük ihtimal tahminimce bir 3 dakika içinde falan geçebileceğimizi düşünüyorum. Çok da zorlamaz yani.
Hemen abi Bırbır Patam'da geldiğine göre artık Rebirth'ümüzü atabiliriz. İkinci Rebirth'de attık. Bir sonraki Rebirth'imizden Trumello Trulshana ve Şempanzini Bananini istiyor. Trumello Trulshana az önce vardı ama almadık. Şempanzini Bananini de aha da burada gör bakın Sero'da var. Hemen şunu alalım. Bundan sonrası biraz daha zorlanacak. Yani Mythic Brainrot'lar gerekecek. Onları belki public serverda çalmaya çalışabilirim. Yani deneyeceğim ama çalabileceğimi çok sanmıyorum. Çünkü bu hesapta admin komutları vesaire yok. Çalmam zor. Şu an sadece Trumello Trulshana ve eksik. Onun da gelmesini bekleyeceğiz. O geldiği an 3. Rebirth atacağız. Hatta bir tane daha Şempanzini Bananini geldi. Böyle şu anda burada Trumello Trulshana gelmiyor. Yani bayağıdır bekliyoruz. Hemen bari Secret alayım, o sürede para kasayım. Eğer bayağı bir uzun süre gelmezse yani dediğim gibi ortadan çıkaramadığımız brainrotlar olacak illaki çünkü. İşte mythic'lerdir vesaire, onları çalmaya çalışacağım. Ama bilmiyorum yapabilir miyim çünkü bu hesapta iyi eşyalar yok. En kötü alamadığım brainrotları şöyle yapacağım abi. Ana hesabımda bildiğiniz üzere admin komutları var. Gideceğim abi, admin komutlarıyla ana hesabımdan çalacağım. Öyle daha kolay bir şekilde halledebiliriz. Aha burada bak Glorbo Fruttullo geldi. Bu bize rebirth'te lazım. Sero bunu al. Sero bu lazım bize. Sonraki rebirth'lerde lazım olacak. Lazım lazım, bu lazım. Ama Trumello Trulshana hala gelmedi. Artık gelsin ya lütfen, bak epic bu. Hani legendary değil, mythic değil, secret değil. Artık gelmesi lazım ya. Ama bak Sero diyor ki bekleyene kadar sana animasyonumu göstereyim. Göster bakayım. Sero bakın yeni Robux'larıyla animasyon almış. Göster bakayım ne bu? Aa bu ne, ters takla atıyor dönerken. Bu ne be, bayağı iyiymiş bu. Acaba ben de mi bunu alsam? Bak bayağı güzelmiş bu arada. Bir yürü bakayım, yürümesi nasıl? Abi yürümesi de çok iyi bu arada. Ben dümdüz animasyon kullanıyorum. Kendi hesabımda öyle. Aa bu ne? Duvara tırmanabiliyor. Bu nasıl bir animasyon oğlum böyle? Aa dur, Trumello Trulshana geldi. Sero dur, animasyonu sonra inceleriz. İlk önce şunu alalım. Dur bakayım başka ne var? Duvara tırmandın. Sonra? Şöyle olduğun yerde dur bakayım. Olduğun yerde nasıl oluyor? Şöyle olduğu yerde durunca da böyle kafasını sallıyor. Güzelmiş bu arada bu animasyon. Acaba ben de mi bundan alsam ya? Ben de bildiğiniz üzere sadece normal yürüme var. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bu animasyonu almalı mıyım? Şimdi hemen hızlıca Rebirth'ümüzü atalım abi. Bu kaçıncı Rebirth oluyor? Üçüncü Rebirth'te attık. Bir sonraki Rebirth'imizden Şef Kadabra ve neydi bu? Glorbo meyve kıvılcımı istiyor. Bunlar zaten az önce geldi. Yani Glorbo Fruttullo az önce geldi. Hemen onu alalım abi. Şimdi hemen hızlıca Secret alacağım zaten. Şef Kadabra da hazırdı. Ama bundan sonra isteyenler biraz daha zorlaşacak. Yani ne istiyordu? Bundan sonra Guzini mi istiyordu? Sanki öyle bir şey. Ya da TTT Sahur da olabilir. Yani bundan sonrası bayağı bir zorlanacak. Hemen şu La Grande ile bir para kasalım. Zaten tek saniyede parayı kasıyor. Şöyle Şef Kadabra'yı da aldıktan sonra hızlıca Rebirth'ı atabiliriz. Tamam abi, artık Rebirth'ımızı atabiliriz. Hemen hızlıca dördüncü Rebirth'ı atıyoruz. Dördüncü Rebirth'ımızı attık. Bir sonraki Rebirth için bizden Frigo Camelo ve Orangutini Ananasini istiyor. İşte sıkıntı burada. Bizde bu brainrotlar yok abi. Peki bunları nasıl yapacağım? Yani normalde challenge'a tam olarak sayılır mı bilmiyorum ama bunları gideceğim abi. Ana hesabımdan çalacağım. Yani public serverda insanlardan geze geze çalacağım. Ve ardından bu hesapları Rebirth atacağım. O zaman hemen ana hesabıma geleyim. Evet bu arada şu anda ana hesabımdayım ama ana hesabımdaki brainrotlar görün bakın Sero'nun brainrotları ve her yer ışıl ışıl abi. Gördüğünüz gibi koleksiyona yeni brainrotlar gelmiş. 5 efektli Cappuccino Assassino gelmiş ve 5 efektli bir Lirlella gelmiş. Koleksiyon yavaş yavaş büyüyor. Zaten en alttaki yeri biliyorsunuz abi bak 7 efektli Bandito Bobrito, bir de Sero'nun çaldığı vardı. Neydi abi o? Şurada görün bakın 7 efektli Tata Sahur. Yavaş yavaş bu koleksiyonu da büyütüyoruz. Eğer sizin de 7-8 efektli brainrotunuz varsa Dikkat edin çünkü Selo bir anda Brainrot'unuzu çalabilir. Evet abi ve şu anda Selo Brainrot'larını gördüğünüz gibi aldı benden. Sadece bir iki tane kivi kaldı. Bunları da korumam gerekiyor. Yani eğer çaldırırsam Selo beni öldürebilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen public server'a girelim ve Orangutini Ananasini ve Frigo Camelo çalmaya çalışalım. Evet abi bir tane Messi diye bir tane adam var. Messi'nin adı ne? Messi. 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 Messi hapise attım abi. Messi ay nasıl kapadı base'ini ya? Tam alacaktım, base'ini kapadı. Orangutini Ananasini alamadım ya Messi'den. Dur bakayım, biri benim kivimi çalıyor. Hayır, Selo'nun emaneti o. O emanet emanet. Tamam, base'im kapalıymış. Oh tamam. Abi emanet kiviyi çalıyor adamlar ya. Ne yapacaksınız kiviyi ya? Dur. Bekle, burada bir tane adamda ne var? Frigo Camelo var. Bu da bana lazım. Bu da bana lazım. Bu server iyi abi. Bu server güzel. Evet abi bak burada bir tane adamın base'inde Frigo Camelo var. Şimdi ondan onu çalmaya çalışacağım. Adamı hapise attım abi, tamam mı? Hadi. Hadi lütfen oyundan çıkma. Oyundan çıkma. Ben Frigo Camelo alacağım bak. Odin Dundun istemiyorum. Bana Frigo Camelo verseniz yeter. Hadi abi. Dur bakayım, base'in sahibi şu an ne yapıyor? Ya aldım mı? Vallahi aldım Frigo Camelo galiba. Adam ne yapıyor şu an? Diğer adamları kovalıyor. Tamam güzel, aldık herhalde. Galiba aldık. Ben adamı ne olur ne olmaz yere düşüreyim abi. Tamam, Frigo Camelo'yu aldık. Orangutini Ananasini de yanımızda abi. Onu da çalarız şimdi. Messi kardeş sen bak çok kaşınma. Az önce beni şansa engellemiş olabilirsin ama bu sefer öyle olmayacak. Evet bak Messi'nin base'inin açılması çok az kaldı. Messi neredesin Messi? Messi ne olur ne olmaz hapise atalım abi. Messi önceki sefer kaçmıştı. Bu sefer elimden kaçamasın abi. Aha Messi adam base'inde bu arada, bir dakika. Messi bir anda reset çekebilir, o yüzden ters atalım abi. Aldık mı? Orangutini Ananasini de aldık abi. Çok güzel. Çok güzel. Aldık mı? Alın, niye alamadık? Heh, tamam aldık abi. Güzel. Amacımıza ulaştık. Hemen VIP server'a geri dönelim. Şimdi hemen Brainrot'ları Selo'nun hesabına aktaracağız ve yan hesabıma geleceğim. Ve ardından bu uydudaki hesabımıza rebirth atacağız. Evet ve gördüğünüz gibi şu anda rebirth atabiliyorum ama bir dakika, param eksik. Ben secret almayı unuttum. Hemen Selo'dan şöyle secret de alalım abi. 500 milyonluk secret, hatta 550 milyonluk bak. 500 milyonluk bile değil, daha da iyisi. Hemen abi şunu da bir saniyede para kasıp bir sonraki rebirth'imizi atalım. Evet ve hemen hızlıca 5. rebirth'imizi de attık. Bir sonraki rebirth için bizden Bombardiro Crocodilo istiyor ve bu da bizde var. Ama ondan sonra Bombombini Gusini ihtiyacımız var. O maalesef yok ve yeniden hırsızlık için yola çıkacağız. Evet abi Selo diyorum ki abi Selo gel Brainrot al. Kaldığı yere bakar mısın? Craft makinesinin içine sıkışmış. Evet abi nasıl çıkacağım buradan? Şöyle sana vurayım, belki uçarsın ha. Uç abi. Aha çıkarttım. Vallahi çıkarttım. Selo çıkarıyorum seni, dur. Aha vallahi çıktı. <laughs> İşe yaradı. <laughs> Şimdi hemen bir sonraki rebirth'e atıyoruz. Bu da artık 6. rebirth'ümüz oluyor. Hemen hızlıca Bombardiro Crocodilo'muzu vererek bu rebirth'e attık. Bir sonraki rebirth için bizden Bombombini Gusini istiyor. Ama şu anda bizde Bombombini Gusini olmadığı için hemen operasyon için yola çıkalım. Evet burada şu anda bir tane Pterosaur buldum. Bu da sonraki rebirth'lere lazım olacağı için hazır denk gelmişken adamdan çalıyorum. Adam umarım beni görüp dövmez. Bir dakika, beni umarım kimse dövmez. Alabiliyor muyum? Şu an beni dövme. Abi niye beni dövüyorsun? The world is love Jojo. Beni niye dövüyorsun? Yani niye? Amacın ne abi? Niye peki? Ne güzel Pterosaur alacaktım. Bunda bile engel oluyor ya. Bu hani bari buna engel olmayın ya. Evet burada biz arayışta olurken bu server'a Bombombini Gusini gelmiş ve sonra Bombombini Gusini'yi almış. Hemen Bombombini Gusini'yi alalım. Bize bir sonraki rebirth için TTT Sahur lazımdı ama sağ olsun ki adam vurduğu için TTT Sahur'u çalamadık. Bak bak dediğine bak. Pet'i ben bulayım, Secret'ı ben tutayım, sen ne işe yarıyorsun? Oğlum sen hayırdır ha?
Hayırdır oğlum? Eğer o sıfırdan kasma videosunu çekmesem şu anda kivi diye bir şey yoktu ha. Kivi'yi ben buldum kardeşim. Yürü yürü. Bir de Selo kendine diyor kiviyi ben buldum işte icat ettim falan filan diyor. Ya nereye sen icat ettin ya? Ben buldum ulan ünlü ettim diyor. Ya he he. Ya he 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 he. Neyse abi biz hemen şu Rainbow Lagrande'yi toplamaya devam edelim. Toplamaya ne demek ya? Dur şunu alalım da bir para kasalım. Hemen abi paramızı aldık. Selo hemen hızlıca şunu alsın. Ve ardından 7. Rebirth'ümüzü atalım. Evet hemen 7. Rebirth'te artık atabiliyoruz. 7. Rebirth'ümüzü hemen hızlıca atalım. Bir sonraki Rebirth için bizden TTT Sahur istiyor. Onu da şimdi yeniden public serverda çalmaya çalışacağız. O zaman hemen operasyona devam. Evet bak bir tane adam buldum burada. Adamın secret'ı falan var ama ben onunla ilgilenmiyorum. Buradaki şu gariban brainrot'u istiyorum. Bak TTT Sahur var ya, ben sadece onu istiyorum. Biri benim kivimi çalıyor. Hayır. Selo kivi uğruna peti gönderebilirim. Bir dakika. Hayır hayır, adamı hapse attım. Adam oyundan çıktı ya. Ya TTT Sahur'unu alacaktım sadece. Dur bakın bizim kivi nerede? Bizim kivi nerede? Hayır adam çalıyor. Adam çalıyor. Adam kiviyi çalıyor. Adam kiviyi çalıyor. Selo adam kiviyi çaldı. Selo adam kiviyi çaldı. Selo hayat bitti. Adam kivi çaldı ve sattı. Kivi öldü. Hayır. Kivi öldü. Hayır. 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 Abi bir de o piksel efektiydi. Bak burada bir tane adam var. Neydi? Lang lang lang. Adama ters attım. Yere düşürdüm adamı. Bu adamdan çalacağım. TR Sahur var bu adamda. Adama roket at. Hadi abi uçur uçur uçur. Git buradan git buradan. Abi yine oyundan çıktı ya. Ya TTT Sahur o kadar değerli bir brainrot değil. Bunun için de oyundan çıkmayın ya. Ulan bizim kivimiz oldu. Hiçbir şey de çalamadık. Oh bu ne? Sero yeni bir brainrot buldum. Sero yeni bir brainrot buldum. Altı efekti bır bır patapim buldum. Alamıyorum dur aldım. Ay gelsene abi gelmiyor ki. Öyle bir bug'a girmiş ki brainrot alamıyorsunuz bile. Hayır. Altı efekti brainrot burada hapsolmuş. Evet abi bak burada bir tane Luca diye adam var. Bu adamda TTT Sahur da var. Neydi o? Cocofanto falan da var. Adamı hemen hapse atayım abi ve ardından özgür bir şekilde çalabilirim. Hadi abi çal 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 çal. Çal. Acaba Cocofanto mu çalsam yoksa TTT Sahur mu? Bence TTT Sahur çalayım. Cocofanto buluruz zaten. Çaldım abi TTT Sahur'u. Adam bana vuracak. Bir dakika adama ters atmam lazım. Adamı yere düşürdüm. Tamam işe yaradı abi, işe yaradı. Adamı yere düşürdüm. Sonra adama roket attım abi. Tamam roketle uzaya uçurdum. Herhalde işe yaramıştır. Tamam TTT Sahur'u aldık abi. Eğer yetişebilirsem Cocofanto'yu da alacağım ama yetişemem büyük ihtimal. Şu base'i kapayım da adam geri çalmaya çalışmasın. Şöyle bir bakayım adam nerede? Adamı şöyle bir kontrol edeyim. Adam nereye kadar gitmiş burada? Adam adamın base'ine gitmiş. Bir dakika. Adam hazır adamın base'indeyken adamın Cocofanto'sunu çalayım mı? Bir tane daha Cocofanto vardı. Dur hayır tuzağa düştüm. Hayır tuzağa düştüm. Bir dakika. Taret alayım abi. Taret koyayım ki adam gelip bana vuramasın. Hemen şu Cocofanto'yu da alalım. Eğer Cocofanto'yu da alırsak bir taşta iki kuş vurduk abi. Eğer öyle bir şey yaparsak bir taşta iki kuş vurduk. Hadi abi. Başardık mı? Başardık mı? Başardık mı? Ne oluyor? Şu an beni 5 kişi kovalıyor. Ne oluyor abi ya? Size ne oluyor ya? Tamam Tata Sahur'u bulduk. Bu bize yeter abi. Bakayım başka bir yerde Cocofanto falan var mı? Burada Tata Sahur var. Bize bu lazım değildi. Burada Transfer Turbo var. Bunu mu çalsam bir anda? Bir anda video çalma videosuna dönüyor. Ne garip bir video ya. Dur adamı hapse attım abi. Şöyle neyi çalalım? Ben ne istiyorum lan? Bir tane Transfer Turbo alabilir miyim ya? Ödünç alıyorum ben bunu. Hemen abi Transfer Turbo'yu çaldık buradan. Vallahi ne garip video ya. Yani ne çalacağım bir anda belli olmuyor. Bak gördün mü? Bir anda başka bir şey çaldım. Burada bir tane daha var. Ne bu? Dinozor var. Dinozor da biri çalıyor herhalde. Tamam biz alacaklarımızı aldık zaten. Hemen server'a geri dönelim. Evet abi hemen şöyle sıradan Secret'ı alıyorum. Zaten TTT Sahur'umuz da yukarıda. Şu anda bize sadece Cocofanto lazım. Cocofanto'yu bulduktan sonra Trallo Tralla'yı bulacağız. Odin Dindon'umuz zaten hazır. Sonrasında hızlı bir şekilde rebirth'lerimizi atacağız. Yani devamını yapabilir miyim bilmiyorum. Bayağı bir süre kasmam gerekiyor.
Ama bakalım deneyeceğiz. Hemen abi şuradan La Grande'yi aldık. Selo da hemen benden hızlıca bu La Grande'yi alsın. Şöyle TR Saur'la da kaçıncı rebirth oldu bu? 8. rebirth atıyoruz ve Selo'ya yetişiyoruz. Selo 8. rebirth dedi. Şu an Selo ile aynı rebirth'e ulaştık. Şimdi ise sıra Cocofanto Elefanto aramakta. Evet abi bu arada az önce kayda tam olarak koyamadım. Yani koymuş da olabilirim. Gördüğünüz gibi Cocofanto Elefanto'yu aldım ama biri benim transferü turbo mu çalıyor? Dur dur. Bir taraftan alırken diğerini kaybediyoruz. Tamam, Cocofanto Elefanto'yu da aldık. Biraz hızlı oldu. Hemen abi server'a geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi Cocofanto'yu hızlıca Selo'nun hesabı aktarmıştık zaten. Hemen hızlıca Selo'dan bunu alalım. Zaten Cocofanto'dan sonra Trello Tralla ve Udin'in gerekiyor rebirth'ler için. Onlar zaten bizde var. Hemen abi hızlıca Selo'dan Lag Extin Grande'yi de aldık. Selo benden hemen bunu geri alsın. Bir dakika, paramız yetiyor mu şu anda? Yetmiyor olabilir burada. Tamam, paramız yetiyor. Hemen Selo benden La Extin Grande'yi geri alsın ve bir sonraki rebirth'lere geçelim. Hemen abi rebirth attık. Bir sonraki rebirth için bizden Giraffe Celestre istiyor. Yani Giraffe Celestre bulmak biraz daha zor olacak ama yeniden ana hesabıma geçeyim hemen hızlıca. Evet abi bak şu anda mesela Giraffe Celestre arıyorum ve geldiğim server'a bak. Adamda Rainbow Larala var, o var, bu var. Ama şu taret yüzünden kıramayacağım. Bir dakika şu tareti kır ya. Dur. Base'in sahibi kimdi? Bu adamı yeniden hapise attım. Hapise mi attım? Yere attım işte. Yere düşürdüm adamı. Hemen şöyle bir daha roket atayım. Fragollarla falan mı çalacağım? Abi bu ne ya? Ben Giraffe Celestre istiyorum. Çaldığım brainrotlara bak. Dur bakayım şöyle bir ortadan ortadan gideyim. Alabiliyor muyum? Şu anda alıyorum gibi bu arada. Hayır. Dur. Adam bana doğru geliyor. Hayır hayır, gelme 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 gelme, git ya git. Dur adamı kontrol edeceğim. Hayır hayır hayır. Başka adamlar çalsın. Çalamasın o adam. Çalamasın. Sen çalama. İstemiyorum abi. Sen hiçbir şey yapama. Adamı hapis attım. Morp attım. Bir sürü şey attım. O adam alamasın. Aha adam burada. Bütün brainrotları çalıyorlar bu arada şu an adamın. Bir dakika. Çalmaya devam. Ben de çalacağım. Ben de çalacağım. Ben de istiyorum. Rainbow Fragorlarla çal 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 çal. Bakayım yeni bir özelliğim gelmiş. Hemen adamı yine yere düşürdüm. Koş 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 koş. Adam beni az önce boostladı bu arada yanlışlıkla. Keşke yukarı çıksaydım. Tamam, base'in sahibi herhalde ne yapıyor şu an anlamadım. Oyunu bıraktı herhalde. Adam oyundan soğudu. Adam oyundan soğuttum ya. Şöyle hemen Rainbow Fragorlarla çaldık. Abi bu nasıl bir video ya? Ben Giraffe ve Celestre ararken Rainbow Fragorlarla çalabiliyorum. Yani bu nasıl bir oyun? Hiçbir şey anlamış değilim. Baksana bu adamla mesela 4.8 milyonluk Brainrot falan çalmış. Şurada bir tane Giraffe Celestre var. Benim asıl amacım buydu. Bu Giraffe Celestre'yi almaktı da. Ne bu adamın adı? Luigi. Hemen şu Luigi'yi yere düşüreceğim hastaneye kadar ama hapisim yok. Hapisim olmadığı için işim biraz sıkıntı. Ne yapıyor Luigi şu an? Değerli brainrotlarını yukarı götürdü abi. Luigi'yi şöyle bir yere düşürelim, tamam mı? Sonra Luigi'ye ters mi atalım? Dur bakayım bir şeyler yapabilirim belki. Şöyle adamı bir kontrol edeyim ne olur olmaz. Aha oldu mu? Bir dakika. Body swap'ı çıkaracağım abi. Hemen body swap yapacağım adamla. Şöyle hatta adamı uçurayım abi. Uçur adamı. Uçur adamı. Hapis geldi mi? Hapis gelsin artık. Hapisin gelmesine daha var ama ya. Adamı küçük yapayım belki bir işe yarar. Giraffe Celestre istiyorum bak. Sadece Giraffe Celestre lazım bana. Lütfen beni dövme. Lütfen beni dövme. Gelme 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 gelme. Git git git. Adamı hapis attım. Umarım işe yaramıştır. Umarım işe yaramıştır. Giraffe Celestre'yi aldım mı? Galiba aldım. Biri bana vurmazsa aldım. Giraffe Celestre aldım. Aha adam oyundan çıkmış bu arada. Çok iyi. Tamam, Giraffe Celestre'mizi aldık. Hemen hızlıca rebirth atabiliriz. Şöyle bir VIP server'a geri dönelim. Hemen abi Giraffe Celestre'mizi hakkımızda çaldığımıza göre artık rebirth'ümüzü atabiliriz. Ama kaç para lazım? Bir dakika, artık daha fazla para istemeye başladı bu arada. Belki param yetmeyebilir ama her türlü yeter ya. Saniyede 500 milyon veren Brainrot var. Ama şu an Selo base'i açmıyor. Hayırdır? Ne diyor? Bir şartla veririm diyor. Neymiş şartın? Çaldırdığım o kividen özür mü dileyeceğim? Oğlum kivi öldü ki. Artık yok. Kivi öldü. Selo kivi öldü. Kivi artık yok. Adam sildi o kiviyi. <laughs> Peti vermiyorum mu? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır oğlum? Hayırdır baba? Gel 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 gel. Gel bekle. Bittin sen gel. Tamam o zaman sopayla 1 vs 1. Kazanan peti alır hadi. Sopayla 1 vs 1 gel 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 gel. Gel bakayım hadi. Hadi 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 hadi. Hop 1-0 easy, ben kazandım.
Hadi aç bakayım kapının kilidini. Açmıyor mu? Hop 2-0. Bir daha <laughs> vurdum hadi. Hadi aç abi hadi. İşte bak böyle adam olursun. İşte böyle açarsın kapıyı. Görüyor musun oğlum? İşte böyle adam olacaksın. Hemen abi şunu alalım. Zaten bayağı bir para verecektir. Saniyede kaç para veriyor bakayım. Saniyede 5 milyar veriyor. Bir 50 saniye bu herhalde hazır olur. Bir 50 saniye sonra geleyim o zaman. Şöyle hemen 250 milyar param oldu. Hatta 330 milyar param olmuş. Hemen Selo benden bu La Extin Grande'yi alsın ve artık 9. Rebirth'ı atalım. Bundan sonrası zaten sadece para kasmak. Yani tek sıkıntımız para olacak. Hemen abi 9. Rebirth'ta attık. Bir sonraki Rebirth için bizden Trello Tralala istiyor. Zaten çok hızlı bir şekilde para kasabiliyoruz bu Brainrot sayesinde. O yüzden kolayca 10. Rebirth'ü ve 11. Rebirth'ü atabileceğimizi düşünüyorum. Hemen şuradan Tralala Tralala'mız da burada hazır zaten. Bunu da alalım ve para kasmak için beklemeye devam edelim. Zaten bir 50-60 saniye hazır olur. Evet ve hızlıca 1 trilyon paramız oldu. Artık Rebirth atabiliriz. Hemen Selo benden bu La Grande'yi alsın. Artık kaçıncı kez Selo peti taşıyor bilmiyorum ama Selo sağ olsun bu videoda bayağı bir yardımcı oldu. Hemen hızlı bir şekilde 11. Rebirth'ümüzü de attık ve 12. Rebirth için bizden 1 udindindin ve 7 trilyon para istiyor. Zaten 1 trilyonu çok hızlıca kasmıştık. Büyük ihtimal 7 trilyonu da bir 5 dakikaya vesaire kasarız diye düşünüyorum. Evet ve sonunda gördüğünüz gibi 7 trilyon param oldu ve artık 12. Rebirth'ı atabiliyoruz. Hemen abi 12. Rebirth'ı attık ve bir sonraki Rebirth için bizden 35 trilyon ve Transfer Turbo istiyor. Ama bu videoda daha fazla Rebirth atmayacağım. Zaten 12 tane Rebirth attık. En üst katı bayağı bir açtık. Bu <clears throat> Brainrot'la sıfırdan bir hesabı 12 Rebirth yapmak gerçekten bayağı kolay oldu. Eğer isterseniz bunu daha iyi Brainrot'larla da yapabilirim. Tabii ki de size kalmış. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.